Elektrikler gitti. Baba, elektrikler gitti. Ay korkuyorum. <clears throat> Mezun yılımın ilk vloguna hoş geldin. Saat şu an yedi buçuk. Uyandım. Sporumu yapacağım. Evde ufak bir karın yapacağım. Bugün sporla dersi aynı anda yürütmeye çalışan bir mezun öğrencisinin bir gününü izleyeceksiniz. Bu arada çok fazla yeni şeyler oldu. Aynı zamanda bana sorduğunuz bir sürü soru var. Onları da bu vlogda cevaplamaya çalışacağım. Ben bir sporumu yapayım. Sonra bir duşa falan gireyim. Kendimi beğeneyim. Öyle konuşalım bunları. Şimdi ben karın antrenmanına geçiyorum. Yeni pijamama bakın. Çok tatlış değil mi? Aşırı hoşuma gitti. Duştan çıktım, cilt bakımı yaptım. Şimdi kendimize kahve hazırlayıp derse geçeceğiz. Bayağıdır böyle kafam kadar kahve yapmıyordum. Büyük bardakta kocaman bir kahve yapacağız. Yeni bir şurup keşfettim. Benim kahve manyaklığımı biliyorsanız şuruplara olan sevgimi de biliyorsunuzdur.
Yılmaz'ı tanıyorsan Züleyha'yı da tanıyorsundur.
Şöyle bir kurabiye şurubu. Bununla yapacağız kahveyi. İnanılmaz güzel. Tam bir sonbahar itemi. Belli oranda koymanız lazım sadece. Çünkü bu bir tık fazla şekerli. Çok şekersiz kahve içiyorsanız bu şurupla anlaşamazsınız. Şöyle koyuyorum önce. Yani şöyle düşünün. Bir, şu kaşığın adı neydi? Tatlı çay, çay değil. Yani bir tatlı kaşığı gibi düşünün. Normalde şeker atıyorsam kahveye bunu koyduğumda atmıyorum. Kahvemiz hazır. Kameram gene yamuk duruyor ya. Kamera beni çok kızdırıyor ya. Şimdi ders çalışmaya geçeceğiz. Ben yaklaşık üç haftadır aktif olarak ders çalışıyorum. Daha yeni başladım. İkinci mezun senem. Geçen sene full evde ders çalıştım ve kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Bu sene en azından bir farklılık olması için ve sosyalleşme açısından da, yani sosyalleşme dediğim birileriyle dışarı çıkıp gezmek değil. Sosyalleşmekten kastım insan görmek. Geçen sene gerçekten insan görmeden ders çalıştım ve bu beni biraz sıkmaya başladı. Bir de şöyle bir etken vardı. Geçen sene benim yakın arkadaşlarımın birçoğu mezundu biliyorsunuz ki. O yüzden beraber çok fazla ders çalışıyorduk. Ya evde de o kadar fazla yalnız kalmak istemedim sene içinde. Yoksa dershane mantığındaki yerleri normalde ben çok tercih etmiyorum. Çok da sevmiyorum zaten. Bazı sebeplerim var kendimce. Bir, konular geç bitiyor. Onlara uyarsanız muhtemelen konuyu çok geç bitireceksiniz. Aynı bu okul mantığında oluyor. Yani son dakika konuyu bitiriyorlar ve senin deneme çözmeye vaktin olmuyor. O yüzden seçerken çok titiz davrandık. Benim şu an gittiğim yer tam dershane mantığında bir yer değil. Zaten ben şu an mezun sınıfındayım. Biraz daha gün içinde böyle dersleri görüyoruz. Sonra beş saat kadar da bir soru çözümü yapabiliyorsunuz kendiniz orada kütüphaneye oturup. Herkes ayrı çalışıyor. Ben aslında o kütüphane kısmından çok yararlanıyorum. Yani o kısım benim için çok iyi oldu. Evde çalışmayı daha çok seviyorum bu arada. Çünkü kahvemi alıyorum yanıma, yemeğimi alıyorum yanıma. Daha güzel oturuyorum, çalışıyorum. Ama gene de orada da belli bir düzen oluyor sonuçta. Yani hafta içi o yüzden dershanede oluyorum. Şu anki durum en azından bu şekilde. Ha bir de şu açıdan güzel oluyor. Denemelere de bu sene orada giriyorum. Belli bir sınıfın içinde sanki sınavmış gibi girmek Bana biraz daha iyi geleceğini hissettim bunun. Çünkü sınava girdiğimde deneyimlediğim şeyler bana aslında bunu gösterdi. E, sen evde oturup konfor alanında yapma o denemeyi Berra dedi aslında bana iki bin yirmi beş Y K S. O yüzden bu sene kurumda gireceğim denemelere. Onu da hemen söylemiş olayım çünkü birçoğunuz merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. E, hatta mesela dün Özdebir'e girdim. İlk provası vardı Özdebir'in. Güzel geçti, fena geçmedi. üç tane denemeye girdim şu an. Üçüncü T Y T denemem oldu bu Özdebir. İlk girdiğimde çok böyle antrenmansızdım. Bayağı beklediğim netin düşüğünde yaptım. Sonra böyle bir on net daha arttı, bir on net daha arttı mı şu an bilmiyorum ama işaretlediğim sayıya göre hani kafamdan hesapladığımda <laughs> hani biraz daha arttığını gözlemliyorum hafta hafta. Zaten şu an sadece T Y T çalışıyorum. A Y T'ye falan daha başlamadım. Dershanenin programına uyacak mıyım? Uymayacağım. Yine ben kendim ek çalışmamı yapacağım ve konularımı çok daha erken bitireceğim. Bu beni strese sokar. Ben biliyorum kendim yani. Konular geç bitti, ben deneme çözemedim diye strese giriyorum. Şu an o yüzden dershaneyle paralel gidiyorum. Ama bir yerden sonra ben tabii ki oraları geçeceğim. Yani şu anki planlarım o şekilde. Ben şu an kendimi T Y T'de geliştirmeye çalışıyorum. Zaten bildiğim konular tekrarlar yapıyorum. Ee, çünkü ilk yaptığım fen gene ona nazaran daha iyiydi ama ikinci yaptığım T Y T denemesinde fenim on yanlış geldi. Bazı konuları unutmuşuz. Ama panik yok, halledeceğiz. Şu an çok fazla vakit de olduğu için dershanedeki hocalarıma vesaire önerilerinden de yola çıkarak dedim ki ben T Y T'yi tekrardan en baştan bir çözeyim. Tek tek oturup konu çalışmıyorum. Zaten konuyu yüksek oranda oradan da dinlemiş oluyorum. Ama hani wow yeni öğrendim diyeceğim bir şey T Y T'de genelde çıkmıyor. O yüzden şu an soru çözümü olarak ilerliyorum. Her dersten en az bir tane soru bankası bitirmeye çalışıyorum. Zaten matematikten bir tanesini yarıladım bile. Fen kısmında biraz gerideyim hala. Dil bilgisine başladım tekrardan. Çünkü dil bilgisi konularını da unutmuşum. Nasıl oluyorsa beşinci sınıftan beri dil bilgisi görüyoruz. Her sene dil bilgisi konularını ben kafamdan siliyorum. Basmıyor. Onun dışında böyle paragraf falan çözüyorum. Arada böyle süremi hani kontrol edeyim kaç dakikalardayım diye Türkçe denemesi atıyorum. Çok matematik denemesine falan daha başlamadım. Şu an soru bankasından ilerliyorum yani anlayacağınız. Kahvem sulandı. <laughs> Ha bu arada sabahtan gidiyorum dershaneye. Hava kararana kadar orada ders çalışıyorum. İnsanı biraz şey yapıyor ama şöyle bir artısı da var. Orada arkadaşlarım vesaire olduğu için böyle insan yüzü görüyorum, tamam mı? Ve gerçekten sohbet etmeyi falan özlemişim hani. Böyle o ortamı özlemişim, anladınız mı? Ya şu anlık iyi gidiyor. Şu anlık memnunum. Zaten ben çektiğim vloglarda hangi konularda olduğumu vesaire size söylüyorum. Ara ara yine onları güncelleriz. Hafta içi dershaneye giderken vlog çekemem. Ama şöyle yapabiliriz. Birkaç günlük hafta içi vlog çekebilirim eğer isterseniz. Onu da buradan bir sormuş olayım. Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Çok konuştum. Ama konuşmayı özlemişim sizle vallahi yani. Şimdi derse geçiyoruz. İlk olarak matematikle başlayacağım. Şu an problemlerden karışık olarak test çözüyorum. Zaten görürsünüz birazdan çözdüğüm testleri. Başlıyorum sayı probleminden mesela. Sayı kesir, işte emek problemi, yaş problemi falan filan diye hepsinden birer tane test çözüyorum. Yaklaşık bir seksen soru falan ediyor. Günlük rutinlerimden bir tanesi şu an bu. İlk olarak bununla başlayacağız.
Bakın şu benim o fende çok yanlış yaptığım deneme. Hepsi sarı gördüğünüz gibi. Feni acilen toparlamamız lazım. Acaba bu son girdiğimde kaç gelecek çok merak ediyorum. Böyle bir şeyim var. Buna da böyle deneme şeylerimi koyuyorum. Burada biriktireceğim bunları. Bugünün ufak bir planını anlatayım. Sonra derse başlayalım. Dediğim gibi ilk olarak problemlerle başlıyorum. Zaten seksen soru falan olduğu için bu benim yaklaşık iki saatimi alacak. Saat şu an on. Şimdi derse başlıyorum. Bir saatlik bir etüt yapacağım. Arada beş dakika mola vereceğim. Sonra yine kalan kısmını bitirene kadar devam edeceğim. Ondan sonra hazırlanıp dışarı çıkacağız. Fazla durmayacağım dışarıda. Ondan sonra tekrar eve geleceğiz. Bu sefer fen çalışmaya başlayacağız. T Y T fenden kimya ve fizikti galiba. Evet, bugün kimya ve fizik yapacağız. Günün sonunda da paragraf çözüp bir bilgisi tekrar yapacağım. Şimdi plan böyle. Arada bir de İngilizce çalışmamız lazım. İngilizce çalışırken niye İngilizce yaptığımı tekrar anlatırım. Tekrar konuşuruz bunu. Ben şimdi derse başlayayım çünkü geç kalıyorum. Selam. Şimdi ne yaptım? Ee, altı tane problem testi çözdüm kitaptan. Kitabın son testlerine yaklaştım. Herhalde bundan sonra belki bir kitabın daha problemlerini çözerim. Sonra fasiküllere geçeceğim diye düşünüyorum. altı testi direkt altmış soru sayıyorum. Yani her bir testi on soru sayıyorum. Bazılarında on iki oluyor, bazılarında sekiz oluyor falan. Direkt ben tüm testleri on sayarak bugün soru hesabı da yapacağız. Çünkü normalde ben hep saat hesabında gidiyordum. Artık hem saat hem soru hesabında gidiyorum. Hatta hafta içi olan çalışmalarımda ağırlıklı olarak soru hesabından gidiyorum. Beni de motive ediyor. Yani böyle çözdükçe çözdükçe kendinize bir standart belirleyin soru sayısında. Ondan sonra hep o soru sayısını yakalamaya çalışın. Aşağısına düşmemeye çalışın. Üstüne çıkarsanız ne ala. Sevdim yani bu işi, bu soru sayma işini sevdim aslında. Fiziğe geçeceğiz. on dakika molamı verdim. Molam verimsizdi çünkü telefona baktım. İkinci konu olan madde özellikleri, bu öz kütle, vırt zırt, onlara çalışacağım. Bu kitabı hocam çok beğendiği için ve bence de içinde farklı tipte sorular olduğu için kullanmaya başladım. Çok başlangıç seviyesindeyseniz tavsiye edeceğim bir kitap değil. Biraz daha orta üst seviyedeyseniz bunu çok seversiniz. Piyasada gerçekten en beğendiğim fizik kaynaklarından biri özellikle bu işlemsiz serisinin fiziği, dayanıklılık, öz kütle, kütle hacim. Şu zor testlerine kadar çözelim. Sonra başka bir kaynaktan da yirmi beş sorum var. Öyle. Şimdi buradaki testlere başlıyorum.
Fizik etütüm bitti. altmış beş soru etti. E, iki saat sürer diye planlamıştım. Ama bir saat sürdü. Niye iki saat diye planladım onu da anlamadım. iki saatte bitmez ki altmış beş soru. <laughs> Neyse. Şimdi öğle molası vereceğim çünkü acıktım. Anneannem laktozsuz yoğurtla makarna salatası yapmıştı. Onu yiyeceğim. Saat de şu an ikiye geliyor. Ondan sonra da hazırlanacağız ve üçte dışarı çıkacağız. üçten beşe kadar bir molam var. O arada böyle hazırlanacağım, dışarı çıkacağım. Kahve içmeye gideceğiz bir arkadaşımla. Biraz oturacağız. Ondan sonra tekrar gelip tekrar derse devam edeceğiz. Şu ana kadar altmış, altmış beş, yüz yirmi beş sorudayız. Saat olarak da üç saat çalıştık. Şimdi biraz mola. Ha bir de bu molada kargo açacağım. Ama onu Instagram'da beraber açacağız. Kahve içmeye gitmek için hazırlandım. Kombinim bu şekilde. Bugün yemeği ısıtma, masayı hazırlama işi bana düştü. Mezun olunca evde böyle işler size paslanıyor. Çayı yapacaktım. Isıttım kettle'ı. Bir baktım altında su yok.
Diyor bak oku orayı. Diyor.
Ekonomik, sosyal, kültürel özellikleri zamanla değişebilir.
Sosyal, kültürel. Bu üçüne uymadı bu. Şimdi öbür şıkkı söyle.
Ben D dedim.
Ben D dedim.
D olur mu?
D demedim, bir dakika.
Bak.
Ben Edirne dedim, ekonomik yapı. Sen ne dedin?
Min.
Berra sen de anla.
Şimdi şu an durum bu şekilde. Kimyayı çözdüm. Sonra paragrafımı çözdüm. Şimdi bir İngilizce yapacağım dil bilgisi yerine. Eğer uykum çok gelmezse dil bilgisi tekrarını yapacağım. Soru çözümünü bugün yapmayacağım. Bugün niyeyse uykum geldi erkenden. Saat daha dokuz buçuk. Canım kefir içmek istiyordu ama şimdi içersem ben bayılırım. Abla niye İngilizce çalışıyorsun? Sınavım bittiği zaman da İngilizce dersine başlamıştım. Ve hala İngilizce dersini alıyorum. Ya buradaki amacım aslında biraz daha hani üniversiteye geçtiğimde oradaki İngilizce bir okul kazanırsam tabii. Oradaki hazırlığı atlayayım ki bir yıl buradan mezuna kalma kaybım oradan yok olsun gibi bir düşünce. İki ay falan daha muhtemelen devam edeceğim İngilizce dersine. Bu sürede de aynı zamanda İngilizce çalışmam gerekiyor. Bir de yani boş vaktim vardı yazın. O yüzden böyle bir şeye girişmiştik. Listening ödevim var. Bir saatte biter mi bilmiyorum. Çünkü writing kesinlikle bir saatte bitmeyecek. Ben bir kahve yapıp İngilizceye geçiyorum.
Işığı nereye koyduğumu görebiliyor musunuz? <laughs> Loş ışıkta ders çalışmaya bayılıyorum. Kahvemi de aldım. Şimdi ilk tadımını yapacağız. Bu shortbread cookie şurubunun kahvesi. Bunu bir şeye benzetiyorum ama neye benzetiyorum tam çıkaramadım. Kahveyi sanki krema koymuşsunuz. Bir de böyle un kurabiyesi kıvamında bir tadı var. Benim diğer cookie olan şurubum daha böyle Amerikan cookie tarzında bir şurup. Bu daha un kurabiyesi gibi. Kaç saat sürecek bilmiyorum. Saat şu an yirmi bir kırk iki. Enerjim yerine geldi gerçekten. Şimdi ben başlıyorum. Elektrikler gitti. Hayır. Baba, elektrikler gitti. Bakayım. Baba, yanlarda da gitmiş. Ay korkuyorum. Ay geldi. Zaten az ışıkta oturuyordum sanki. <laughs> Elektrikler gidip geliyor. <laughs> Ben korkuyorum. Zaten ışığım az olduğu için şu an çok sıkıntı yok ama bana korkunç geliyor. Bilmiyorum. Böyle, öyle geliyor yani. <laughs> Bitti. İngilizceyi de yaptım. Saat on... Saat kaç ya? Saat on bir on altı. Şimdi bir sayfa kadar dil bilgisi çalışacağım yer var. Yani okuyacağım, tekrar edeceğim yer vardı. Sonra yatacağım. Günü de bu şekilde kapatmış olacağım aslında.
iPad'im şu an şarjda, o yüzden bakamıyorum tam kaç soru çözdüğüme. Öğleden sonraki etütümde doksan soru çözmüştüm. Üstüne bir de tabii İngilizce çalıştık. Bu da yaklaşık bir saat kırk dakika, iki saate yakın sürdü. Şimdi uyuyacağım. Bence güzel bir gün. Ben günün genel geçişinden memnunum. Videoyu burada kapatıyorum canlarım. Harbiden size vlog çekmeyi özlemişim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Mua.